Şimbet mutlak özgürlüğün tadını çıkarıyor Devlet Şimbet'in istediğini yapmasına izin veriyor Telefon dinlemeleri, gözaltılar, tıbbi geçmişlere ve kişisel bilgilere erişim izni Uydular da dahil olmak üzere her türlü teknolojiyi kullanabiliyorlar Şimbet çok güçlü bir örgüt. Bu gücü de geçmişteki gizliliğinden ileri geliyor. Başlangıçta örgütün işleyişini veya yöntemlerini sınırlayan herhangi bir yasa yoktu. Büyük bir choc, o Şimbet İsrailli yetkililer için bile bir tehdit unsuru olabilir. Ancak dikkatinin çoğunu Arap yurttaşlara yöneltiyor. Onlara muhtemel tehditlermiş gibi davranıyor. Şimbetin kaynaklarının önemli bir bölümü Arap yurttaşları izlemeye ayrılıyor.